Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı Nazi Almanyası bölümümüzün yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte dibimizdeki birçok devleti topraklarımıza katarak diplomasimizi bayağı bir geliştirmiştik dostlar. Buradan bakacak olursak on milyon yedi yüz altmış sekiz binlik bir nüfusumuz varken iki milyon üç yüz kırk bir binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz ve şekillendir Avrupa Birliği dediğim zaman ise Türkiye hariç diğer devletlerdeki toprakları almamız gerekiyor dostlar. Zaten sizler birlikte bunu, bunu yapmaya çalışacağız, bilginiz olsun. Buradan NATO dediğim zaman ise Türkiye'yi içine katarak diğer topraklarımızı almamız gerekiyor. Şimdi ben biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Sovyetler Birliği ilişkilerimi yüksek tutmaya çalışıyordum. Çünkü Sovyetler Birliği birleşerek topraklarıma katmaya çalışacaktım arkadaşlar. O yüzden burada Sovyetler Birliği yeniden ilişkilerimizi yüksek tutarak hızlı bir şekilde Sovyetlerin fethini hızlandırmaya çalışacağım arkadaşlar sizler birlikte. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler birlikte on üç bin abone doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz bakalım. on üç bin abonede de Steam'de ve Discord'umuzda çok güzel bir çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için Discord'umuza gelmeyi kesin olarak unutmayınız dostlar. Polonya fethimiz biliyorsunuz ki bir önceki bölümde bizi, bizi bayağı yormuştu dostlar. Ama asimilasyonlarını hemen iki dakikada yapalım. Bugün saat on altı sıfır sıfırda attığım videoya bakmanızı öneririm. Eğer yorumlarınızın hepsinin cevaplanmasını istiyorsanız, aklınızdaki soruların hepsinin cevaplanmasını istiyorsanız arkadaşlar on altı sıfır sıfırda attığım videoya bakmanızı kesin olarak öneriyorum. Hemen Polonya ile asimilasyonumuzu yapalım. Ee, şuradan araştırmayı da açacağım biraz. Şuradan yatırımları da verelim de aynı şekilde sıkıntı yaşamayalım. Evet, şu an çatışma gözü kara çağına hoş geldin diyor. Yeni bir çağa girmiş bulunmaktayız dostlar ve Sovyetler Birliği artık ilişkilerimizi şöyle yükseltebiliriz bence. Ee, aynı şekilde armağan da göndereceğim. Armağanımız da olsun, hediyemiz olsun arkadaşlar. Al nasipten kardeşim ha. İlişki geliştir. Ee, on beş. Şöyle biraz da ilişki basacağım. Bugün bir de Kuruluş Osman var. Kuruluş Osman'a geçmeden önce size ufak bir tane video atayım. Onu izleyin arkadaşlar. Zamanınız en azından hızlı geçer. İlişki geliştirmeye devam edeceğim. yirmi sekiz. otuza geldiğim an direkt olarak, hatta otuz bir tamam. Şu an Romanya Kralı ile savaşa girebilirim arkadaşlar. Buradan hemen yatırımları şöyle kapatalım be. Şimdi aynı şekilde Romanya Krallığı'nın sınırına askerlerimi böyle bir dağıtacağım. Gel abi sen doksan üç binlik askerin bir kısmı buraya gelsin. Şimdi bir milyon param var abi. Şöyle hemen bas dukatları, askerlere bas. Bu hafta içinde tekrar edeyim, Hearts of Iron dört videosu kanalda olacak arkadaşlar. Eğer herhangi bir sistemlik bir sıkıntım çıkmazsa hızlı bir şekilde kanala atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, sizden de artık videoyu beğenirseniz beğenmek düşer arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi üç bin askerleri şöyle biraz daha geliştirelim buraya. Hemen şu teknoloji iki tane teknoloji puanımı da veriyorum. Daha sonrasında bir tane asimilasyonum var. Riga diye bir yer. Oraya da yapıyorum hemen asimilasyonumu. Şimdi gelelim Romanya Krallığı'nın fethine dostlar. Romanya Krallığı'nı fethetmek biraz zorlanabiliriz. Biliyorsunuz ki en son Polonya'da zorlanmıştık arkadaşlar. Bu kadar askerimizi savuşturabiliyorlardı çünkü. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. yüz bir bin ekonomisine karşı. E, artık kaç milyon ekonomi vardı bir bakayım abi. Kaç milyon ekonomi var? iki milyon dört yüz yirmi altılık bir ekonomi dostlar. Bence yaparız. Yakın zamanda YouTube'da Süper Chat özelliği aktif olacak ve Süper Chat özelliği aktif olunca düzenli olarak yayınlara başlayacağım. Bilginiz olsun. Onu da size söyleyeyim. Eğer Süper Chat'i bilmiyorsanız arkadaşlar topluluk sayfamıza bakabilirsiniz. Zaten açıklanmış bir şekilde sabit yorumlarda duruyor dostlar.
Hemen askerlerimle birlikte buralardan ilerleyeceğim. kırk dokuz binlik askerimin bir kısmını buraya, beş bin yedi yüz yirmi altıyı da buraya atacağım. E, açıklama kısmında Instagram say- sayfamda var bu arada. Instagram'dan sorularınız falan varsa oraya da gidip sorabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. E, şu an enflasyonumuz başladı ülkemize. Yatırımları şöyle biraz açacağım. Ülkemizin hazinesi biraz küçük. üç milyon dört yüz dört ekonomide Dukat'ta direkt olarak hazinemiz çöküyor arkadaşlar. O yüzden kendimizi biraz daha geliştirelim bence. T yapacağım. Şuraya şöyle geç bakalım. Tamam. Romanya Krallığı fethini tamamlamış bulunmaktayız an itibariyle. Şimdi gelelim Sovyetler Birliği'nin ilişkilerimize arkadaşlar. Diplomatik ilişkileri inşallah askıya almamıştır yine. Hemen askerleri sınıra çekelim mi? Bunlar buraya. Hemen Rom bakalım abi Sovyetler Birliği'ne. Artı elli beşlik bir ilişkimiz var. Sınırdaki bir tane devleti topraklarıma katabilirsem eğer, evet, zaten buradan onlara sınırlar arası uzaklığımız yok artık arkadaşlar. Hemen Romanya Krallığı ile barışımızı yapıyorum. Ya dünyayı fethediyorum kardeşim ya. Bu arada bu seriye düzenli olarak her beş yüz like'da arkadaşlar bunun yeni bir bölümü kanala gelecek. Yani bu direkt dört yüz like'da falan yeni bir bölümü kanala gelmez, haberiniz olsun. Eğer seriyi beğeniyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız. Şimdi kardeşim Sovyetler Birliği. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam? E, ittifak teklif etsem gelir misin? Ah, biraz da uğraşmamız gerekiyor. Şu an İtalya ve İtalyan Libya'sı ile savaşta. Ben de yardım edersem bence büyük ihtimal e, diyecektim ki Sovyet Rusyası ne yaptı? Ay canım benim. Benim için toprak fethediyor burada, görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen iki yüz on binlik askeri şuraya çıkar bakalım ya. E, askerlerim hepsini bir kısmını buraya getireceğim arkadaşlar. Diyecektim ki Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuşattı. Ah be, üzüldüm ya. iki yüz on bin. Fransız Cezayir'le savaşabilirim aslında. Ya da bakayım bir Irak, Türkiye, Suudi Arabistan. Yunanistan'la savaşacağım dostlar. Yani yapacak bir şeyimiz kalmadı. Aynı şekilde Sovyetler Birliği ilişkilerimiz nasıl abi? Yatırımları şöyle, şu an dünyanın birincisi sırasında devletim ama ilişki geliştir. Yani sınırlarına devlet askerlerimi çekmem bile arkadaşlar onun gözüne girdiğimizin resmiyeti bence. İlişki geliştirelim. Yüzleyelim abi ilişkilerimize. yüz oldu. İttifak teklif etsem ne oluyor? Hükümet, yani komünist olursam büyük ihtimal direkt olarak gelecek. O yüzden ben bir komünist olayım arkadaşlar. Komünist olmam gerekiyor büyük ihtimal. Ee, görüyorsunuz değil mi? Dostum için devletimin dinini değiştiriyor. Yönetim biçimini değiştiriyorum arkadaşlar. Dışarıdan garip bir motor geçiyor. Lan ne demek ilişki? Ne? Dalga mı geçiyorsun canım? Bu ne? Müttefik. Benim müttefiğim var mı? Benim müttefiğim yok. Ben Allah'a şükür e, Müslümanım. Ne alaka bilmiyorum ama hadi bakayım. Şöyle bas bakayım abi. Şimdi seninle ilişki geliştirmemiz gerekiyor. Şu an ittifak teklifi. Aa doğru, bu İtalya ile savaşıyor şu anda. İtalya ile barış yap lan. Doğu Almanya kurulmuş buraya. Ne, ne alaka lan? Evet, İtalya hemen şuradan bir kuşatalım dostlar. İtalya'cığım seni yemek zorundayım, kusura bakma. Savaş ilan et. Kaç toprağım var? dört. Bir de şuralar. Tamam bekle abi. Şurayı almam lazım. iki yüz on binlik bir kısmı al. Şu an Doğu Almanya olduk arkadaşlar. Doğu Almanya olmamızın bir zararı şey, yani yeni seviye açtığımızda büyük ihtimal zararda olacağız. Hemen şuradan askerlerimize bir çıkarma atalım. Aynı şekilde bir kısmı buraya, bir kısmı da buraya. Güzel. Hemen şuraları kuşatacağım dostlar.
Evet, Sovyetler için müttefiğime savaş açtım. Lakin buradan buraya geçemiyorum sanırsam. Tamam, geçtim. kırk yedi binlik orduyu dağıt. Ee, İtalya Sovyetler Birliği'ni çıkarmasını nasıl engelleyebildi acaba? Allah Allah. Vallahi bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Garip garip işler dönüyor burada ya. Ee, şuraya sen şuraya çıkarma atıyorsun. Sen şurayı yok ediyorsun abicim. Tamam. Buradaki işimiz kolay bir şekilde tamamlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bu serilerin, bu serinin altındaki yorumların hepsine cevaplamaya çalışacağım. Aynı, aynı şekilde bilginiz olsun. Ee, bu sıralar Dead Space'e sardım ya vallahi. Eğer oynamak istiyorsanız arkadaşlar siz de oynayın, çok güzel. Ee, yani iz, oynamanızı öneririm gerçekten. Craft falan yapabiliyorsunuz, çok rahat oluyor. Burası da İtalya'nın değil mi? Tövbe estağfurullah. Ya ne yaptınız oğlum, bu ne ya? on sekiz bin. Sen burayı al. Evet, İtalya bir yandan benim için toprak fethediyor. Ben onun için buradan arkadan yarıyorum. Çok güzel ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Adeta toprak üstüne toprak alıyorum. Şuna kardeşim bu ne ya? Ee, bin dokuz yüz on dört. Sırf Sovyetler Birliği'yle müttefik olayım diye kendi müttefiğime savaş açtım. Bu da bizim krallığımız arkadaşlar. Ya İtalya zaten bizi bir Dünya Savaşı'nda şey yapmıştı biliyorsunuz ki arkadaşlar. E, bırakıp gitmişti. Biz de onun aynısını yapıyoruz şu an. Faşistlere ölüm kardeşim. Biz komünistiz artık. üç bin üç yüz yetmiş, iki bin üç yüz elli üç. YouTube'a süper chat özelliği gelsin de bir an önce sizlerle birlikte düzenli yayınlara başlayacağım arkadaşlar. E, biliyorsunuz en son süper chat olayı Twitch'te de vardı ama farklı isimle yer aldığı için yani orayı biraz daha az kullanıyoruz ama olsun. Şimdi İtalya'nın fethini tamamladık görüyorsunuz. İtalya artık bitti dostlar. Yani orada birkaç küçük toprak kaldı. Onu da artık alacağız sizlerle birlikte. Bu arada bu seri her beş yüz like'da yeni bölümü geleceğini söylemiştim zaten sizlere arkadaşlar. Her beş yüz like'da dünya fethi için adım adım ilerleyeceğiz. Bilginiz olsun. Onları da size söyleyeyim de yani dünya fethi gelecek mi diye sorularınız varsa şimdiden cevaplayayım arkadaşlar. Evet, şu an İtalya'nın yüzde seksen yedilik kısmını aldım. İtalyan Libya'sı var burada. O yüzden barış yapmışlar büyük ihtimal galiba. Evet, barış yapmışlar. Ee, bir kısım askeri şuraya getir bakalım. Ne demek kardeşim bu ya? Ya ah be, yine mi, yine mi ya Allah'ım. Şöyle getir bakayım. Bu adam sürekli nereden çıkarma yapıyor bana? iki bin yüz doksan. Roma'nın o tarafa yerleş bakalım be. Tamam, on dört bin. Sen bir kısmını buraya, bir kısmını da buraya. Ya tamam abi, tamam, zorlama kar. Ananı, yeter lan. Evet, şu an bitirdik. Ee, İtalyan Libya'sından geliyor büyük ihtimal arkadaşlar bu askerler ama üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Ya şuraya, şu Lvov denen yere çıkarma atıp duruyor ama bir yere kadar kardeşim. Tamam, bitti. Bununla, bununla artık işimiz bitmiş durumda. Hemen İtalyan Libya'sını da fethediyorum aynı şekilde. Ee, şuralarda al abi. Güzel. Bu adamla da işimiz bitmiş durumda. Başka İtalyan toprağı var mı? Yani ben göremiyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsanız yorumlar kısmında belirtirsiniz artık. doksan altı hemen şöyle alalım. İtalyacım bana buraları veriyorsun. Libya sen de aynı şekilde veriyorsun. Uf, şuna bak. Şuna bak. Adeta fişek gibiyim arkadaşlar. İttifak teklifi ne?
Evet, gelelim şimdi bu adamla barışımıza. Yatırımları şöyle aç. Devletimizin hazinesini biraz küçültelim. Yalnız şu an Sovyetler Birliği neden ittifak teklifi yollayamıyorum onu düşünüyorum ben. Ne büyük ihtimal savaşta olduğumuz için ama ben şu an barış yaptım. Belki bana bir faydası dokunur dostlar. Evet, şu an asimilasyonumuzu yaptım. Tek şeyleri de verelim. Oğlum ben bu oyunun bu oyunu çok seviyorum ya. Geliştiriyorsun kendini. Sürekli kendini gelişmek zorundasın. Aa, ben niye hakaret etmiş bana. yirmi üç tur boyunca adamla konuşamayacağım. Beni engelledin demek ha. Profil resminden gitmiş zaten, oradan anlayabilirdim. Tüh. Hakaret etmeyeceğim sana. on bir tur. Şöyle turlarımızı indirelim arkadaşlar. Devletimizin hazinesi artık yeteri düzeyde bence büyük, büyüktür diye düşünüyorum ama yine de ben elimden gelince geliştirmeye devam edeceğim dostlar. Yunanistan'la aramız nasıl? altmış sekiz bin. Hakaret etsem bence topraklarıma katılır. Ne yapıyorsun lan? Kel. Hakaret et. Ultimatom gönder. Eyaletleri talep et. Kel, toprakları ver. Seri toprak ver. Tamam. Atina'yı da falan kaydediyorum arkadaşlar. Ultimatom gönder. Vay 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 vay. Kele bak. Vasalım ol lan. Adam ol. Tamam, şimdi devletimizin hazinesi değil de artık mallara ve araştırmaya yükleneceğim dostlar. Onu da yapabilirsek büyük ihtimal zaten rahatlayacağımızın yüzde yüz garantisini verebilirim sizlere. Teknoloji puanlarımızı dolduruyorum. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa onlara da buradan teşekkür ediyorum dostlar. Sizlerle birlikte adım adım yeni yollara doğru ilerliyoruz bakalım. İlişki geliştir. yetmiş üç. Armağan gönder. Malları kapat. Ee, malları şöyle aç abi. Paramız şöyle artık bize günlük artı doksan seksen altı bin gelsin arkadaşlar. Artık paramızı şeyden çekmiyorum. İlişki geliştir. Güzel. İttifak teklif etsem yes be. Şimdi gelelim artık ilişkilerimizi yüzlemeye. Armağan gönder. İkimiz de komünistiz kardeşim, gel. Sen, sen büyüdüğünde komünist mi oldun sen? Sovyet gel bakayım, ilişki geliştir. yetmiş yedi, seksen bir, seksen üç. Şöyle ilişki geliştirelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Teknoloji puanlarımızı verelim. doksan. Şu an toprakları birleştirebilecek miyim bakalım. Yorumların altında, yorumlarda büyük, büyük, büyük bir ihtimal bir sürü Adolf Hitler olacaktır. Onlara buradan selam olsun. Za ne oldu lan? E? Hükümet biçimi komünist faşizm. Nazi Almanyası. Kardeşim helikopter yat yere amca. Neydi o şarkının sözleri bilmiyorum ama al bakalım arkadaşlar. Dualarımız kabul oldu. Ya Allah, şuna bakar mısın? Nazi Almanyası'na bak ya. Evet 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 dostum, işte bu. Dostumuz pekisin. Benim için Çin'i de fethetmiş reis. Şuna bak. Tamam, şimdi gelelim.
Ekonomimize ne kadar bir artı oldu? Onların hepsini bir göz ardı edelim arkadaşlar. dört milyon dokuz yüz yetmiş üç binlik bir ekonomimiz varken on dokuz milyon dokuz yüz on dört binlik ise bir nüfusumuz var. Lakin ben bunu küsuratla okumak istemediğimden arkadaşlar nüfuslara yükleneceğim. Nüfuslara şöyle biraz yüklen. Şu an kaç oldu? yirmi milyon oldu. Tamam. Seri, çok seri yürüyoruz arkadaşlar. Yani faşizmin artısı. Şuna bakar mısınız? Evet, şu an Adolf Hitler'in gözleri yaşlı büyük ihtimal. Şu an ağlıyor da olabilir arkadaşlar. Şu an ordu sayımız en çok neredeymiş bizim, ona bir bakalım. İstanbul'da bir ordum nerede abi? Ordu. Evet, yani benim ordularım var. Onun orduları yok. Bu arada zerre kadar asimilasyon ücreti ödemedim arkadaşlar. Bu da benim artım kardeşim. Şimdi sen benim vasalım ol-, olman gerekiyor. Evet, bu da benim vasalım, görüyorsunuz ki normalde bir devleti fethettiğinizde onun vasalı yani yine kendi ona bağlı oluyor. Bakta kalıyor arkadaşlar ama lakin şu an hakaret etsem hepsi benim huzuruma gelecek durumda. Ultimatom gönder, ihlak talebi. Evet, güzel. Yani bu seriye geldi şu beş yüz like atılmaz mı arkadaşlar? Şu bu seriye özel bir beş yüz like atılmaz mı? Ciddi söylüyorum sizlere. Eğer tekrar edeyim arkadaşlar, bu arada bölümleri hızlı bir şekilde izlemek istiyorsanız kanala iki buçuk liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar, haberiniz olsun. Burada bir İtalya toprağı var. Hemen to- askerlerimizi toparlayalım ve İngiliz, İngilizlerin fethini başlatalım dostlar. bin beş yüz yirmi yedi. Ulan elim karıştı. Hep Y'ye basıp duruyorum ya. Şöyle askerleri çek. üç bin beş yüz seksen dokuz, altı bin dört yüz seksen beş. Tamam, beş bin. Bunların hepsini tamamlıyorum. Güzel, gayet güzel. Evet arkadaşlar, ben size şunu söyleyeyim. Age of History kanalları arasında en troll kanal olduğumuzu düşünüyorum. Eğer bu dakikayı yorumlara yazıp yorumcuya yazarsanız hepsini cevaplarım, haberiniz olsun. Bence var ya, Age of History kanalları arasında en troll kanalız arkadaşlar. Neyse, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer siz de bu troll tayfanın, e, şeyine katılmak istiyorsanız da kanala abone olarak katılabilirsiniz dostlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.